Perde Arkası kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu bölümde Karayip Korsanları Salazar'ın İntikamı filminin perde arkasını sizlerle paylaşacağız. Giyotin sepetindeki kopuk başlar filmin yönetmenleri Joachim Rønning ve Espen Sandberg'e ait. Önceki videolarda da bahsettiğimiz gibi Jack Sparrow'un babasını ünlü rock'n'roll grubu The Rolling Stones'un gitaristi Keith Richards oynuyor. Bu filmde de Rolling Stones ile aynı yıllarda aktif olan bir başka rock'n'roll efsanesi The Beatles grubunun bas gitaristi ve vokali Sir Paul McCartney de Jack Sparrow'un amcası rolünde yer alıyor. Salazar'ın yüz makyajının yapımı üç saat sürüyordu. Saçı ise tamamen özel efekti. Günlüğün üzerinde yer alan Latince Verum omnia simul astra cümlesi bütün yıldızlar daima doğruyu söyler anlamına gelmektedir. Kaptan Salazar'ın ismi Portekiz'in eski diktatörü Antonio Oliveira Salazar'dan gelmektedir. Oliveira Salazar, Portekiz'i bin dokuz yüz otuz iki ve bin dokuz yüz altmış sekiz yılları arasında otuz altı yıl yönetti. Henry, Bonnet'ın gemisi olan Royal James'i tanıyor. Stede Bonnet gerçek hayatta da Karasakal ile yakın şekilde çalışan bir korsandı. Korsan olmadan önce aslında varlıklı bir toprak sahibiydi. bin yedi yüz on yedide korsan olmaya karar verdi ve ancak bin yedi yüz on sekiz aralığına kadar aktif kalabildi. Bu tarihte Charlestown'da korsanlık suçundan asıldı. Kaptan Salazar'ın hikayesinin ve Jack Sparrow'la olan düşmanlığının anlatıldığı flashback sahnesinin sonunda Jack'e mürettebat tarafından şapka, takı gibi eşyalar verilirken Jack'in arkasında duran kişi Dünyanın Sonu filminden bildiğimiz Jack'in babası Kaptan Edward Teach. Ama burada karakteri oynayan kişi Keith Richards değil elbette. Filmin sonunda Jack ufkun ötesinde bir randevusu olduğunu söylüyor. Yani bir buluşmadan bahsediyor. Dünyanın Sonu filminde Kaptan Barbossa ufkun ötesine Davy Jones'un mekanına gidip Jack'i kurtarmıştı. Bu da bize bir sonraki filmde Jack'in Barbossa'yı ölümden kurtaracağının ipucunu veriyor. Filmde Kaptan Jack Sparrow'un amcasının ona anlattığı bir iskelet bara girer, bir bira ve bir de paspas ister şakasının aynısını bin dokuz yüz doksan yedi yapımı Donnie Brasco filminin setinde Al Pacino Johnny Depp'e anlatmıştı. Hatta Johnny Depp bir röportajda bu olaydan şöyle bahseder. Al Pacino şakacı biri ama özellikle bu şakayı bana tekrar tekrar anlattı. Ben şakayı anlamamıştım ve bunun benden kaynaklandığını düşünüyordu. I Q'mun düştüğünü hissediyordum. Bu şakayı bana her anlattığında da gülüyordu.
Filmin çekimleri Johnny Depp'in Amber Heard'den boşandığı sancılı sürece denk geliyor. Bu yüzden Depp sürekli olarak sete geç geliyordu ve bütün set o gelene kadar saatlerce durabiliyordu. İşler bir ara Depp'in evinin dışında nöbet tutup ışıkların açık olup olmadığını yapıma haber verdirecek seviyeye kadar gelmişti. Will Turner uçan Hollandalı'nın kaptanı olduğundan karaya yalnızca on yılda bir ayak basabiliyordu. Salazar'ın İntikamı da serinin üçüncü filmi olan Dünyanın Sonundan, yani Will Turner'ın yer aldığı son filmden tam on yıl sonra çıktı. Flashback sahnesinde Jack Sparrow, Wicked Wench adlı bir gemide görülüyor. Bu gemi aslında Siyah İnci. Karayip Korsanları Özgürlüğün Bedeli kitabında Davy Jones onu derinliklerden geri getirdiğinde adı değiştirildi. Kaptan Barbossa'yı kahvaltı ederken rahatsız eden iki kişi, ilk filmde Jack Sparrow'un ilk göründüğü sahnede rıhtımda nöbet tutan iki asker. Cutler Beckett kaybedince onlar da İngiliz donanmasından ayrılıp korsan oldular. Jack, Henry ve Karina'nın Kaptan Salazar'dan kaçıp adaya çıktıkları sahnede hayaletlerin karaya ayak basamadığını fark edince Salazar'a dönüp karaya ayak basamıyorlar, biliyordum der. Jack bunu söylerken Davy Jones'u kastetmektedir. Johnny Depp Avustralya'daki çekimler sırasında elinden yaralandı ve ameliyat için çekimlere ara verip Amerika'ya döndü. Filmin orijinal adı Karayip Korsanları Ölüler Konuşamaz. Ancak film Türkiye dahil pek çok ülkede, ki buna İngilizce konuşan bazı ülkeler de dahil, Salazar'ın İntikamı olarak vizyona girdi. Filmin yönetmen koltuğuna oturması düşünülen isimlerden bazıları şunlardı. İlk üç Spider-Man filminin ve meşhur Evil Dead'in yönetmeni Sam Raimi, Müzede Bir Gece filmlerinin yönetmeni, Stranger Things dizisinin yapımcısı ve sekiz bölümünün yönetmeni Shawn Levy, Children of Men, Gravity ve Roma filmlerinin yönetmeni Alfonso Cuarón ve herkesin çok iyi bildiğine emin olduğum yönetmen Tim Burton. Kaptan Salazar'ın adı ilk başta Kaptan Brent olarak düşünülmüştü ve role de Django ve Soysuzlar Çetesi'nden bildiğimiz Christopher Waltz seçilmişti. Ancak Christopher Waltz diğer işleri yüzünden rolü bıraktı. Yerine Javier Bardem rolü alınca Bardem İspanyol olduğundan Akdeniz havası yakalamak adına ismi Salazar olarak değiştirildi. Ayrıca Javier Bardem, Gizemli Denizler'de filminde Karasakal rolü içinde düşünülmüştü. Filmde Karasakal'ın kızı rolünde Javier Bardem'in gerçek hayattaki eşi Penelope Cruz oynadı.
Orlando Bloom seriye geri dönebileceğini açıkladığı dönemlerde Keira Knightley geri dönmeyeceğini söylemişti. Seride yer almaktan çok mutlu olduğunu söyleyen Knightley, hayatının beş yılını bu seride geçirdiğini ve daha fazla yer almak istemediğini söylemişti. Ancak hayranlar Orlando Bloom'un döneceğini öğrendiğinde yapımcılara çok fazla baskı yaptı ve yapımcılar sonuç olarak Keira Knightley'i çekimlerin sonuna yetiştirmeyi başardı. Film iki yüz otuz milyon dolarlık bütçesine karşın tüm dünyada yedi yüz doksan dört milyon dolar hasılat elde etti. iki bin on yedinin en çok hasılat elde eden on yedinci filmi olan Salazar'ın İntikamı, seri içerisinde Siyah İnci'nin Lanetinden sonra en düşük gelir elde eden ikinci film oldu. Salazar'ın İntikamı seride Hans Zimmer'in besteci olarak yer almadığı iki filmden biri oldu. Hans Zimmer, Dunkirk'te yer almak için bu filmden vazgeçti ve Dunkirk ile en iyi özgün müzik dalında Oscar'a adaylık kazandı. iki saat dokuz dakikalık süresiyle serinin en kısa filmi. Seride iki film arasında en uzun boşluk altı yıl ile Gizemli Denizler'de ve Salazar'ın İntikamı filmleri arasında bulunuyor. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca Facebook, Twitter ve Instagram'dan bizi takip edebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.